Ülkemizde milli görüşün en büyük zaferlerine vesile kılsın inşallah. Elbette ki her şeyden önce Cenab-ı Allah'a hamdü senalar ederek sözlerimize başlamak istiyorum. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun ki sizlerle bu yeni çalışma döneminde buluşmayı bizlere nasip etti. Siz şuurlu, ihlaslı, milli görüşçü kardeşlerimizle rahat bir şekilde, özgür bir şekilde çalışmalarımıza devam edebilmeyi bizlere nasip etti. İnşallah bundan sonra önümüzdeki dönemde de geçmişe oranla çok daha sık bir şekilde bir araya geleceğiz ve omuz omuza vererek, kol kola vererek davamızı en yüksek noktalara birlikte taşıyacağız inşallah. Cenab-ı Allah'a bu nimetlerinden dolayı şükürler ettikten sonra elbette ki bu güzel kongreyi gerçekleştiren başta Döşemealtı İlçe Başkanımız ve ilçe teşkilatımız olmak üzere Antalya İl Başkanımıza, il teşkilatımızın bütün mensuplarına ve emeği geçen bütün isimsiz kahramanlara en içten, en kalpten teşekkürlerimi sunuyorum. Yine sözlerimizin başında bugün burada bizleri yalnız bırakmayan bütün misafirlerimize, muhtarlarımıza, dernek temsilcilerimize, basın mensuplarına ve elbette ki Ankara'dan buraya kadar bizlere eşlik eden, bizleri yalnız bırakmayan çok kıymetli ağabeyimiz, Bayburt Milletvekilimiz Suat Pamukçu Beyefendi'ye de teşekkürlerimi arz ediyorum. Cenab-ı Allah hepinizden, hepimizden razı olsun inşallah. Muhterem kardeşlerim, aziz milli görüşçüler, Antalya'ya her gelişimizde ayrı bir bahtiyarlık ve heyecan duyuyoruz. Bunun niçin duyduğumuzu sizlere kısaca açıklamak isterim. Hepinizin bildiği gibi iklim şartlarının çok müsait olduğu, yağmurun çok yağdığı, çok güzel yeşillik bir bölgede bir bahçenin içerisinde açan bir çiçekle hiç yağmur yağmayan, iklim şartlarının çok zor olduğu, çok ağır olduğu bir çölde açan çiçek kıymet bakımından birbirine eşit olamaz. İşte bu sebeple Antalya gibi, Muğla gibi, İzmir gibi beldelerimizde, şehirlerimizde bu davayı temsil edenlerin değeri elbette ki bizim gözümüzde çok başkadır. Sizler gibi adeta beton zemine tohum atmaya çalışan kimselerin alacakları ecir de elbette ki çok daha başka olacaktır.
Her zaman ifade ettiğimiz gibi Konya'da, Kayseri'de, Elazığ'da milli görüş safında çalışma yapmakla Antalya'da, İzmir'de, Çanakkale'de bu çalışmayı yapmak birbirine eşit tutulamaz. Yine bir başka örnek verecek olursak, Medine-i Münevvere'de çarşaf giymekle Ankara'da, Türkiye'de çarşaf giymenin ecri birbiriyle aynı olamaz. İşte bu sebeple Antalya'da bu davayı bütün bu zor şartlara rağmen temsil ettiğiniz için, canla başla mücadele ettiğiniz için sizler bizim övgümüze, bizim teşekkürlerimize ihtiyaç duymuyorsunuz. Size asıl övgüyü yapacak olan, asıl mükafatı verecek olan inşallah Cenab-ı Allah'tır ve bunun karşılığını inşallah ahirette en güzel bir şekilde göreceksiniz. Bu vesileyle Döşemealtı beldemizin yeni ilçe olmasını da tebrik ediyoruz. Hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Ve inşallah ilçe olarak yapılacak ilk belediye seçimlerinde Döşemealtı Belediyesi'ne Saadet Partimizin bayrağını dikeceğimizi de burada ifade ediyoruz inşallah. Cenab-ı Allah o günleri görmeyi de bizlere nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, aziz milli görüşçüler, bugünkü toplantımızda inşallah şu anda içinde bulunduğumuz siyasi, ekonomik ve sosyal olayları sizlerle tahlil etmek ve bu olaylara milli görüş gözlüğüyle bir bakış yaparak bu olayların iç yüzünü, arka planını ve bunların çözüm yollarını da inşallah sizlerle paylaşmayı ümit ediyorum. Bugün yaşadığımız Türkiye'mize, ülkemize baktığımız zaman, genel bir bakış yaptığımız zaman ne görüyoruz? Hepinizin bildiği gibi on seneyi aşkın bir zamandan beri AK Parti iktidarı tek başına iktidar olarak bu ülkede hizmet etmeye çalışıyor. on seneyi aşan zamanın son birkaç senesinde yaşanan bazı gelişmeler var. Bunları sizlerle paylaşmak isterim. Sizler de basında, medyada bunları her akşam televizyonlarda, her sabah gazetelerde görüyorsunuz. Özellikle son iki üç seneye baktığımız zaman ne görüyoruz? Bir defa yeni bir eğitim sistemine geçildi.
Bütün eksikliklerine rağmen milli görüşün hayalindeki eğitim sistemini tam olarak yansıtmamasına rağmen geçmiş dönemde yapılan haksızlıkların ve zulümlerin ortadan kaldırılması için önemli bir adım olarak görüyoruz. dört artı dört artı dörtlük eğitim sistemine geçildi. İmam Hatip liseleri yeniden açılıyor. Kur'an kursları yeniden açılıyor. Yine baktığımız zaman devlet kurumlarında dinine bağlı, inançlı kimselerin, bizim içimizden çıkan kimselerin en yüksek makamlarda görevlere geldiğini görüyoruz. Yine bir televizyon açıyoruz, haberlerde bakıyoruz ki harp okullarında Kur'an dersi seçmeli ders olarak okutulmaya başlanmış. Üniversitelere geç de olsa başörtülü öğrenciler kabul edilmeye başlanmış. Hatta bütün bunların yanında bugün Türkiye'de başörtüsü Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek makamı olan Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne kadar çıkmış. Sayın Cumhurbaşkanımızın köşkteki mescitte askerlerle birlikte cuma namazı kıldığını görüyoruz. Bütün bu gelişmeler bin seneden beri Müslüman olan, altı yüz sene İslam'a bayraktarlık yapmış olan bu ülkede elbette ki yaşanması gereken gelişmelerdir. Bunların gerçekleşmesinden milli görüşçüler olarak en çok biz memnuniyet duyarız. Bunun yanında başka hizmetler de var. Her ne kadar hızlı tren olmasa bile hızlandırılmış tren. Her ne kadar bütün bir sene boyunca bir şeridi tamamen inşaat ve onarım dolayısıyla kapalı da olsa binlerce kilometre duble yollar. Yine Türkiye'nin dört bir yanına yapılan yeni havaalanları ve TOKİ eliyle Türkiye'nin dört bir yanına yapılan evlerle vatandaşlarımızın yıllardan beri çektikleri konut sıkıntısının çözülmesi. Bütün bunların üzerine televizyonlara baktığımız zaman yirmi sekiz Şubatçıların yargılandıklarını görüyoruz. yirmi sekiz Şubat'la son derece yetersiz ve geç de olsa bir hesaplaşmanın yapıldığını görüyoruz. Konya'da Necmettin Erbakan Üniversitesi açılıyor. Sayın Başbakan bunların hepsinin üstüne bir de kongresinde bizzat kendi ağzından bizim yolumuz Erbakan Hoca'nın yoludur diyor. Bütün bunları dinlediğimiz zaman, bütün bu gelişmeleri gördüğümüz zaman bazı kardeşlerimiz bizlere soruyorlar. Diyorlar ki bütün bu saydıklarınızdan sonra siz Saadet Partisi olarak hala ne diye mücadele ediyorsunuz?
Erbakan Hoca'nın adı üniversiteye verilmiş. yirmi sekiz Şubatçılar yargılanıyor. Başörtüsü Cumhurbaşkanlığı makamına kadar çıkmış. İmam Hatipler Kur'an kursları açılmış. Bütün bunlar olduktan sonra Saadet Partisi'ne, milli görüşe daha ne lüzum var diye bir soru sormaya başlıyorlar. Biz bunun karşılığında gittiğimiz her yerde Saadet Partililer olarak, milli görüşçüler olarak niçin canla başla halen mücadele etmeye devam ettiğimizi anlatıyoruz. Bizler, bizim de bir partimiz olsun, biz de bir yerlerin başkanı olalım, biz de yarın bir gün meclise girelim, milletvekili olalım diye halen bu mücadeleyi sürdürmüyoruz. Niçin bu mücadeleyi sürdürüyoruz? Çünkü bugün içinde bulunduğumuz şartlar altında milli görüşe her zamankinden çok daha fazla ihtiyaç duyulduğunu görüyoruz da işte onun için bu mücadeleye devam ediyoruz. Bugün geldiğimiz noktada biraz önce saydığım bazı olumlu gelişmelere rağmen Saadet Partisi'ne eskisinden çok daha fazla bugün ihtiyaç duyulduğunu gördüğümüz için bu mücadeleye devam ediyoruz. Niçin geçmişten çok daha fazla ihtiyaç duyuluyor milli görüşe, Saadet Partisi'ne? Bunu sadece bir laf olsun diye söylemiyoruz. Şimdi biraz sonra açıklayacağım sebepler dolayısıyla bugün Milli Görüş'ün ve Saadet Partisi'nin yaptığı bu çalışmalara milletimizin ve İslam aleminin her zamankinden çok daha fazla ihtiyacı var. Bugün içinde bulunduğumuz şartları Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemiyle karşılaştırıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nun işgal altında kaldığı, borca esir olduğu, gücünü kaybettiği, bölünüp parçalandığı ve yok olduğu, parçalanıp yok edildiği o son dönemle son derece ciddi benzerlikler içerisindeyiz. Şimdi bu benzerlikleri inşallah sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu paylaşacağım benzerlikler, bu sebepler bizim Saadet Partisi olarak çalışmamızın ne kadar elzem olduğunu, ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ispat edecektir. Parçalanıp yok edilmeden önce, güçten düşürülmeden, bitap düşürülmeden hemen önce Osmanlı'ya baktığımız zaman ne görüyoruz? Bir defa gördüğümüz en önemli olay Osmanlı'nın son dönemde son derece yüksek borçlar altında ezilmesiydi. Osmanlı Devleti yıkılmadan hemen önce, yok edilmeden hemen önce çoğu gayrimüslim olan, ecnebi olan bankerlere, yurt dışındaki bir takım merkezlere adeta boğazına kadar borca batırıldı.
Hepiniz bileceksiniz. Osmanlı'nın son dönemindeki meşhur Galata bankerleri. İstanbul Galata'da finans kurumları, bankalar kurmuşlar. Tamamına yakını gayrimüslim ve büyük bir bölümü Yahudilerden oluşuyor. Önce gelmişler bankalarını kurmuşlar. Osmanlı'ya yüksek faizle borçlar vermeye başlamışlar. İşgal, parçalanma ve yok etme bu operasyonun arkasından gelmiş. Galata bankerleriyle Osmanlı'nın yıkılması süreci başlatılmış. Yine Osmanlı'nın son döneminde Libya'da bir olay oluyor. Geçtiğimiz yıllarda Trablus'a bir ziyarette bulunduk. Trablus'ta Kaddafi'nin meşhur Yeşil Meydanı'nda gezerken dikkatimizi son derece estetik, tarihi bir bina çekti. Bu bina diğer binalardan çok farklı. Çok estetik, çok tarihi bir bina. Ne binasıdır bu dediğimiz zaman oradakiler dediler ki bu tam yüz sene önce Trablus'ta İtalyanlar tarafından kurulan Banca di Roma'nın Trablus şubesinin binasıdır. İtalya'daki Siyonizm sahibi olduğu Banca di Roma'nın şubesini Trablus'ta daha o zaman doğru düzgün bir tane bina dahi yokken götürüp orada açmış. Önce Libya'daki ahaliyi, halkı, çiftçiyi kendisine borçlandırmış, borca esir etmiş. Arkasından Libya'nın askeri müdahalesi ve Osmanlı'dan kopartılması gelmiş. Dolayısıyla dünya Siyonizmi eğer bir ülkeyi yok edecekse, parçalayıp yutacaksa onun operasyonunun ilk adımı mutlaka o ülkeyi boğazına kadar borca batırmaktır. Osmanlı'nın son döneminde böyle oldu ve hemen arkasından Osmanlı yok edildi. Peki şimdi gelelim yüz sene sonraya, bugüne. Bugün içinde bulunduğumuz duruma baktığımız zaman ne görüyoruz? Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin toplam iç ve dış borcu beş yüz milyar doların üzerine çıkartılmış durumda. Bu Osmanlı'da dahil olmak üzere tarihimizde görmediğimiz bir felakettir. iki yüz milyar dolardan beş yüz milyar doların üzerine çıkartmışlar on senenin içerisinde. Efendim, borç Türkiye Cumhuriyeti'nde her dönemde olmuştu. Sadece bizim dönemimizde olmadı diyerek bundan kurtulmaları mümkün değildir. Çünkü niçin? yetmiş senede iki yüz milyar dolar borç olmuş, siz on senede üç yüz milyar dolar borçlanmışsınız. Her dönemde oldu fakat sizin döneminizde diğer dönemlerin toplamından bile daha fazla bir borçlanma yapıldı.
Sayın Başbakan her gittiği yerde I M F'ye olan borcumuzu ödedik hamdolsun. yirmi üç milyar dolardan dokuz yüz milyon dolara kadar düşürdük diyor. En sevdikleri nakarat bu. İstesek o dokuz yüz milyon doları da öderiz. Hamdolsun paramız var diyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün toplam borcu sanki dokuz yüz milyon dolarmış gibi milletimizi etkilemeye çalışıyor. Bir başbakana, bir insana sormazlar mı? Madem sizin toplam borcunuz dokuz yüz milyon dolar da her sene devlet bütçesinden niçin otuz milyar dolar borç faizi ödüyorsunuz diye? dokuz yüz milyon dolarlık toplam borcun kendisinin otuz misli yıllık faizi olur mu? Her sene devlet bütçesinde faize ayrılan kaynak otuz milyar dolardır. Ne diyorlar? I M F'ye yirmi üç milyar dolar olan borcumuzu dokuz yüz milyon dolara düşürdük, yirmi iki milyar dolar I M F'ye ödeme yaptık diyor. Peki diğer taraftan iki yüz milyar dolar olan toplam borcu alıp beş yüz milyar dolara çıkartmışsınız. üç yüz milyar dolar yeni borç almışsınız. yirmi iki milyar dolar ödeme yapmışsınız. Bu bir marifet midir Allah aşkına? Bizim devlet olarak toplam borcumuz beş yüz milyar doların üzerindedir. I M F'ye olan borç bunun yanında devede kulaktır, sembolik bir borçtur. Ve bu borç sebebiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti her sene otuz milyar dolar, Antalyalı bir kardeşimiz hesap etmiş. Senede beş yüz ton altın demektir bu. Senede beş yüz ton altını kendi elimizle dış güçlere faiz olarak gönderiyoruz. Bir günde yüz yirmi trilyon lira eski parayla faiz ödüyoruz. Bu bir saatte beş trilyon lira yapar. Biz şu konuşmamızı yapıp kürsüden inene kadar sizin cebinizden bir beş trilyon lira daha faiz olarak dış güçlere ve yerli rantiyecilere ödenecek demektir. Bu beş yüz ton altın yılda otuz milyar dolar, günde yüz yirmi trilyon lira, saat başı beş trilyon lira Sayın Başbakan'ın ve kabine üyelerinin kendi cebinden ödediği bir para değil. Sizin tarım ürünlerinizin fiyatından kısılarak, sizden toplanan vergiler arttırılarak, sizin elektriğinize, doğalgazınıza, mazotunuza zam yapılarak, sizden yapılan kesintilerle toplanan paradır. Sizin cebinizden alınıp götürülüp her sene beş yüz ton altın dış güçlere ödenmektedir.
Dolayısıyla bugünkü tabloya baktığımız zaman Osmanlı'nın yıkılmasından hemen önceki tablodan çok daha korkunç bir tabloyla karşı karşıyayız. Bugün özel sektörümüzün, şirketlerimizin de iki yüz milyar dolar borcu var. Bundan daha da vahimi yetmiş milyon memleket evladının bankalara yüz kırk milyar dolar bugün borcu var. Bunu resmi kurumlar açıklıyorlar. Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu açıklıyor. yüz kırk milyar dolar. Peki AK Parti iktidara geldiği zaman vatandaşların bankalara olan borcu ne kadarmış? dört nokta dört milyar dolar.